Merhaba merhaba sevgili Galatasaray ailem, Transfer Sports Yenge Aslan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize kocaman sevgi ve selamlarımla. Öncelikle tabii ki her zaman olduğu gibi videoma başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, yorum, beğeni ve hype atmanızı rica ediyorum. Zira hype puanları benim için çok önemli. E tabii ki abonelikleriniz de çok önemli. Kanalıma bekliyorum sevgili takipçilerim. Evet, bugün bir etkinlikteydim. Fotomaç gazetesinin düzenlediği, her yıl geleneksel olarak düzenlediği spor zirvesi Yılın Oscar'ları ödül törenindeydim. Ve Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le bir araya geldik. Ödül töreninde tabii ki yılın Oscar'larında birçok kategoride bütün ödülleri alan tabii ki sarı kırmızılı takımdı. Hem yılın takımı Galatasaray oldu, yılın teknik direktörü Okan Buruk, yılın başkanı Dursun Özbek ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu olan Galatasaray'da aynı zamanda bu kategoride ve dediğim gibi daha birçok kategoride ödülleri topladı. Devamını diliyoruz. Şimdi sevgili takipçilerim, sizlerle burada aktif olarak kanalımda yazışıyorum biliyorsunuz. YouTube videolarımın altına yorumlarınızı yazıyorsunuz ve ben bunları hep okuyorum, dikkate alıyorum. İşte Başkan Dursun Özbek'le de bugün dediğim gibi bir araya geldim ve off the record konuştum. Ancak e, Transfer Sports kanalımı da izlediğini söyledi. Beni de çok mutlu etti başkanımın bu açıklamaları ve ben de siz sevgili takipçilerimin istek ve beklentilerini kendisine ilettim. Bu konuda zira siz takipçilerime sözüm vardı. Galatasaray taraftarının hangi futbolcuları takımda istemediğini, hangi futbolcuları da sarı kırmızılı formayla görmek istediğini kendisine söyledim. Başkanıma naçizane hem bir Galatasaray taraftarı hem de bir e, spor gazetecisi olarak arkadaşlar ve tabii ki Başkan Dursun Özbek bu organizasyonda güzel de açıklamalar yaptı. Tabii ki başkana öncelikli olarak ara transfer döneminde transfer yapacak mısınız? Okan Hoca'nın sizden istediği isimler var mı? Bu isimler kim sorusu soruldu elbette ve Başkan Dursun Özbek de dedi ki bu konular Okan Hoca'yla bizim aramızda, transferler bittikten sonra duyarsınız şeklinde böyle hem politik ama hem de transferlerin yapılacağı yönünde güzel bir cevap verdi ve Başkan Özbek dedi ki hedefimiz yirmi altıncı şampiyonluk ve yeniden Ziraat Türkiye Kupası'nı almak şeklinde transferlere olumlu bir cevap verdi. Ancak tabii ki e, isim e, söylemedi arkadaşlar. Lookman'la ilgili gelen sorulara da tabii ki Lookman soruları da yine fazlasıyla soruldu.
Ve bu konuda bu soruların tuzağına düşmek istemiyorum diyerek Lookman'a da yeşil ışık yaktı aslında. Dediğim gibi sevgili takipçilerim, bugün sizlerin bana ilettiği yorumlarda yazdığı her şeyi başkanıma ilettim. Evet ve şimdi gelelim Galatasaray gündemine. Bakalım şöyle bir gündemde neler var. Zaniolo'ya Milan mı talip oluyor arkadaşlar? Şimdi e, İtalyan ekiplerinden Milan kırk yaşına gelen ve sezon sonunda da futbolu bırakacak olan Modric'in yerini doldurmak istiyor elbette ki. Ve bu anlamda da Serie A devi Milan Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Zaniolo'yu gözüne kestirdi arkadaşlar. Ve Milan'ın hedefindeki ilk isim de Galatasaray'ın sezon başında Udinese'ye kiralık olarak gönderdiği Zaniolo arkadaşlar. Ve dediğim gibi e, Torino ekibiyle iyi bir performans sergileyen İtalyan oyuncu Milan sportif direktörünün de tercihi haline geldi. Ve e, dediğim gibi Milano ekibi oyuncu için, Zaniolo için on ila on iki milyon euro arasında bir teklif sunmayı planlıyor. Zaniolo'nun iki bin yirmiye yirmi yedi yılına kadar biliyorsunuz Galatasaray'la sözleşmesi bulunuyor arkadaşlar. Ee, sezon başında satın alma opsiyonunu kiralık olarak Udinese'ye gitmişti Zaniolo. Ee, dediğim gibi ve bu sezonda Udinese formasıyla altı yüz yetmiş yedi dakika süre alan Zaniolo on dört maçta dört gol ve bir asistlik performans sergiledi ve bir önceki videomda yine sizlere bahsetmiştim. Udinese Zaniolo'nun bonservisinin yarısı için Galatasaray'a beş milyon euro ödeyecek. Evet, bu da böyle bir bilgi olarak sizlere aktarmak istedim. Evet sevgili takipçilerim, şimdi e, Icardi ile ilgili aslında önemli bir haber vermek istiyorum sizlere. İtalyan basınında çıkmış bir haber bu. İtalyan basınında yer almış bir haber. E, biliyorsunuz Icardi'nin Galatasaray'la sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. İşte zaten bizlerin de gündemi bu. Her zaman konuşuyoruz. Icardi ile sözleşme yenilenmeli mi, yenilenmemeli mi? Ve bu anlamda da Milan Teknik Direktörü Allegri golcüsü Gimenez'den memnun değil. Bu konu çerçevesinde de Icardi sezon sonunda boşa çıkıyor. Tecrübeli bir santrfor transfer etmemiz gerektiğini düşünüyorum şeklinde İtalyan basınına bir açıklama yapmış teknik direktör Allegri. Dediğim gibi Gimenez'in boşluğunu dolduracak isim olarak İtalya basınında Milan'da Icardi'nin adı geçiyor arkadaşlar. Siz ne dersiniz buna?
Allegri'nin listesine girmiş Icardi şimdiden. Bunu da hemen böyle önemli bir haber olarak sizlere vermek istedim. Yine İtalyan basınının haberleriyle devam edelim. Anguissa biliyorsunuz ara transfer döneminde yine Galatasaray'ın çok konuştuğu bir isim. Size de burada zaten sık sık Anguissa'yı da bahsediyorum. Napoli ile kontrat anlaşmasına varamadı Anguissa ve bunun üzerine sarı kırmızılılar daha ciddi ve hızlı bir şekilde tecrübeli orta saha oyuncusu için ara transfer döneminde bir transfer paketi hazırlıyor, bir transfer sözleşmesi hazırlıyor arkadaşlar. Evet, şimdi e, Sanchez'le ilgili de şöyle bir haber vermek istiyorum. Hollanda basınına bir röportaj verdi Davinson Sanchez. Biliyorsunuz daha önce Ajax'ta oynamış bir futbolcu ve şöyle açıklamalarda bulunmuş. Ajax'ta oynadığım yıllar Avrupa'daki ilk yıllarımdı ve çok güzel senelerde çok güzel başarılara imza attık ve orada Ajax'ta bana soruyorlar her zaman ne zaman geri döneceksin, neden olmasın diye cevap veriyorum. Futbol bu, futbolda ne olacağı belli olmaz şeklinde röportajda, açıklamalarda bulunmuş Davinson Sanchez. Biliyorsunuz Davinson Sanchez'in sözleşmesi iki bin yirmi dokuza kadar uzatıldı yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun. Ancak böyle bir açıklaması var. Gerçekten de futbol bu. Özellikle transfer dönemleri, transferler ucu açık zamanlardır. Hiçbir şey de belli olmaz. Ne dersiniz? Sanchez'le ilgili de sürpriz bir durum olabilir mi? Sizlere soruyorum arkadaşlar. Evet. Ee, diğer haberlerime baktığımda Messi ile ilgili bir önceki videoda konuşmuştuk. Inter Miami, Benfica, Chelsea ve Galatasaray'ın Messi'yi kiralamak için yaptıkları teklifleri reddetti. Lookman'la ilgili de e, olumlu gelişmelerin olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. E, bu arada Kocaeli e, mağlubiyeti üzerine ben konuşmadım. Ancak çok kötü bir performans sergiledi Galatasaray. İyi diyebileceğim hiçbir oyuncu yoktu. Ee, Icardi, Barış Alper maçın en kötüleriydi arkadaşlar. Yani Gabriel Sara'nın toparlanmasını bekliyoruz. Artık bence o süreyi de geçti Gabriel Sara. Yani Gabriel Sara'nın da artık toparlanma ihtimalinin uzak olduğunu düşünüyorum. Baştan sona bence Galatasaray'ın Kocaelispor karşısındaki ilk on biri hatalıydı. Yani en azından İlk kırk beş dakikada Icardi ile sahaya çıkıyorsa Okan Hoca derhal ikinci kırk beşte Icardi'yi almalıydı. Yani en azından dediğim gibi devre arasından sonra Şalai'yi hücuma çekip bana göre Sané'yi on numaraya alıp Icardi'yi de oyundan çıkarmalıydı. Yani görüyoruz ki evet Icardi oynamak istiyor, bu konuda belki baskı yapıyor ama bunu daha önce de izledik. Icardi ve Osimhen çift forvet olmuyor ve kendini toparlayamayan bir Icardi var. Halen e, aklı sahada olmayan bir Barış Alper var. Evet, her ne kadar Şampiyonlar Ligi'nde hani şöyle kötü bir Barış Alper izlemedik ama lig maçlarında her zaman dağınık bir Barış Alper var ki ben her daim e, sezon başından beri Barış Alper'in gitmesi kanısındayım, bu fikirdeyim ve artık Gabriel e, Sara'dan da e, bunun üzerinde bir verim alabileceğini düşünmüyorum Galatasaray'ın. Evet, söyleyeceklerim bu kadar sevgili takipçilerim. Yenge Aslan Transfer Sports'ta beni izlemeye, abone olmaya ve tabii ki yorumlarınızı, görüşlerinizi yazmaya devam ediyorsunuz. İşte ben bunları okuyorum ve e, bazı noktalarda Galatasaray Başkanı Okan Hoca ve yöneticilerle bir araya gelebildiğim ortamlarda da bunları sizler adına, sizlerin isteklerini ve beklentilerini iletiyorum. Sevgiyle kalın. Yenge Aslan Transfer Sports'ta kalın. Hoşça kalın.